Kriterleri ne işe yarıyor bu Wells kriterleri? Pulmoner emboli olasılığını gösteriyor bize. Çıkan sonuçlara göre biz bu hasta düşük ihtimalle, orta ihtimalle ya da yüksek ihtimalle pulmoner emboli diyeceğiz. Şimdi öncelikle birkaç tane kriterimiz var, onlara bakalım. DVT semptom veya bulgu varlığı 3 puan alıyor. Alternatif tanı olmaması 3 puan alıyor. Taşikardi yani kalbin 100'den fazla atması 1,5 puan alıyor. İmmobilizasyon 1,5 puan alıyor. İmmobilizasyon ne demek? 3 gün boyunca hareket etmeyen hasta, yani immobil yatağında yatan hasta veya büyük bir cerrahi geçirmiş ve o cerrahiden sonra yatan hasta. Ayrıca geçirilmiş DVT veya pulmoner emboli öyküsü olması 1,5 puan alıyor. Hemoptizi 1 puan alıyor. Malignite 1 puan alıyor. Eğer aldığımız puanlar 2'den düşükse düşük oluyor. 2 ile 6 arasıysa orta riskli oluyor. 6'dan yüksekse de yüksek riskli oluyor. Şimdi bu hasta eğer düşük riskli ise ve hastada biz hala pulmoner emboli düşünüyorsak D-dimer alacağız, sonucunu bekleyeceğiz. Yüksek çıkarsa BT anjiyo çekeceğiz. Eğer orta riskli ya da yüksek riskli ise bu iki hastada da biz BT anjiyo çekeceğiz. Kimlere BT anjiyo çekebiliriz? Hastanın eğer GFR'si 40 ve yüksekse BT anjiyo çekebiliriz. Ama şöyle, hastanemizde BT anjiyo çekebiliyor olmamız gerekiyor ve bu BT anjiyoyu da okuyabilecek birinin de olması gerekiyor. Teşekkürler.